Uluslararası Jokey turnuvasına katılacak olan safkanlar turnuvanın ilk mücadelesi için atlarına bindiler ve kulvarlarındaki yerlerini aldılar. 11 numaralı Mr. Black Tom'a biniyor Halis Karataş. Start verildi ve safkanlar toplu şekilde çıkış yaptılar. Jokeyler ülke bayraklarının formasıyla koşuya katılıyorlar ve şu anda liderliği ay yıldızlı formasıyla 11 numaralı Mr. Black Tom'a binen Halis Karataş aldı, farkı da bir boya kadar çıkartıyor. 1000 metre start yeri geçildi. Orta kulvarda koşunun lideri 11 numaralı Mr. Black Tom ve Halis Karataş, hemen içinde 7 numaralı Oil Shake var, onun yanına yine 10 numaralı Juan Belmont geldi ama önde Halis Karataş liderliğini koruyor. Son 800 geçildi, farkı 2 boya kadar çıkartıyor Halis Karataş ve orta kulvardan ataklarını arttıran 5 numaralı Archangel Michael ve 13 numaralı Jedi Joshua'nın ataklarına direnmeye çalışıyor. Son 600'e doğru yine 11 numaralı Mr. Black Tom Halis Karataş'ta orta kulvarda koşunun lideri. İç kulvardan 9 numaralı Ark of Parliament ve 7 numaralı yine Oil Shake'in atakları var ama son 200'den sonra orta kulvarda Halis Karataş'ın bindiği 11 numaralı Mr. Black Tom önde, farkı koruyan 11 numaralı Mr. Black Tom Halis Karataş'la Uluslararası Jokey Turnuvası'nın ilk mücadelesini kazanan isim oluyor. Ay yıldızlı formayla izliyoruz Halis'i ve 11 numaralı Mr. Black Tom'la turnuvaya çok iyi bir başlangıç yaptı Halis Karataş. Bindiği safkanla potayı da önde geçiyor. 13 numaralı yine Jedi Joshua ikinci olurken 10 numaralı Juan Belmont üçüncü oldu ki 13 numaralı Jedi Joshua da Bayan Jockey Hayley Turner'la koşuya katılmıştı. Ama Halis Karataş tüm rakiplerini alt etti ve turnuvaya muhteşem bir başlangıç yaptı.